Gri Dosya'dan herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Savaş dosyasında devam ediyoruz. Savaşın tarihsi, tarihçesini, felsefesini, e, her şeyini. Yani o kadar geniş bir ağaç dalı oluşacak ki bu dosyayı tamamladığımız sırada e, her biri ayrı altın değerinde e, videolar olacak. Tabii e, bu videolar için de değerli komutanım Emekli Albay Doçent Doktor Muhittin Imıl'a bir kere daha teşekkür ediyorum huzurlarınızda. E, tekrar hoş geldiniz komutanım programımıza.
Ben teşekkür ederim. Ee, teşekkürler Özgür Bey, sağ olun.
Evet, önceki e, video, videolarımızda savaş tarihçesi ve filozofların savaşa bakış açısıyla alakalı e, durumları değerlendirdik. Peki o filozofların kökünü oluşturduğu e, yeni bilimsel, e, yeni bilimler diyelim, sosyal bilimler ve modern dünya, modern bilimler savaş kavramına nasıl bakıyor?
Evet.
Savaşı nasıl yorumluyor?
Bir önceki videoda izleyicilerimiz de hatırlayacaktır. Savaş tanımlamalarının genellikle ikili bir tasnif üzerinde yürüdüğünü söylemiştik. Nicel ve nitel tanımlamalar. Ee, geçmiş kadim tanımlamalar e, ya da modern dönem tanımlamaları e, ya da premodern dönem tanımlamaları genellikle nitel tanımlamalar. E, ancak e, modern dönemin e, çağdaş düşünürlerinden de, yani klasik sonrası düşünürlerden de e, nitel tanımlamalar yapanlar mevcut. Klasiklerden sonra gelen ve onların düşüncelerini de harmanlayarak savaşı sistematik bir çatışma hal, alanı haline getiren çağdaş yazarların görüşleri savaşı daha özel ve somut bir düzeye indirgiyor. Çağdaş yazarların tanımlarında savaşın tarafları, savaşın tarafları, savaşın nasıl meydana geldiği ve ne türden ilişkiler içerdiği, <clears throat> hangi araçların kullanıldığı gibi sorunlar ve sorular tartışılıyor. Bunların en önde gelenlerinden bir tanesi Quincy Wright. Bir Savaş Çalışması isimli bir eseri var. A Study of War. Bu eserde savaş kavramına oldukça geniş ve açık uçlu bir tanımlama getiriyor ve birbirinden ayrı ancak benzer varoluşların şiddetli iletişimi diyor. Bu o kadar geniş bir kavram ki evet en başta savaşın sadece devletle alt, devletin altı çizerek ifade edilen tanımlamalarına karşı çıkmıştık ve dar olduğunu söylemiştik. Yani devletlerin devletler dışındaki bazı aktörlerle de savaş içerisinde bulunabileceğini ifade etmiştik ki artık postmodern savaşlarda, beşinci nesil savaşlarda bu daha cari, daha gerçek. Ancak e, tanımı bu kadar genişletmek de e, biraz sıkıntılı. O zaman iki kişinin arasındaki e, kavgalar dahil e, iki ya da daha fazla düşman grubun mücadelesi e, dahil her şey bu savaş tanımının içine girebiliyor.
Ama e, Quincy Wright aynı zamanda sadece uluslararası ilişkiler, uluslararası ilişkiler kapsamında da e, bir tanımlama yapmış. Yani e, bu tanımlamayı uluslararası ilişkiler disiplini alanında biraz daha daraltmaya çalışmış. Orada da şöyle söylüyor. İki ya da daha fazla düşman grubun mücadelesini silahlı güç yoluyla sürdürmesine olanak tanıyan meşru durum savaştır şeklinde ifade ediyor. E, meşruiyet devlet eliyle yapılmasından ileri geliyor. Yani eğer devlet eliyle bir savaşın içerisindeyseniz, devletse savaşın taraflarından bir tanesi, o savaş meşru bir savaş diyor düşünürler. Ee, geçmiş e, düşünürlerden Grotius ve Hobbes'un e, söylediklerini bir yansıması olarak Wright da e, savaşın bir durum olduğunu, situation olduğunu ileri sürüyor. Klasik tanımları detaylandıran Wright'ın odaklandığı nokta çatışmanın tarafları, karşılıklı taraflar. Yine Oppenheim'a göre de savaş tanımında dört temel unsur var. En az iki devlet arasında gerçekleşen bir mücadele olması gerektiğini söylüyor Oppenheim. Bu devletlerin silahlı bir güç kullanmasının gerekliliğinden bahsediyor. Birbirine karşı boyun eğdirme ve kazananın barış, barış hükmünü geçerli olması, yani barış şartlarını kazananın belirlediği bir boyun eğdirme yarışması olduğunu söylüyor. Yine son olarak birbirlerine karşı tümüyle muhalif olmalarına rağmen tarafların benzer hedef beklentisine sahip bulunması gerekmektedir diyor. Buna, bu açıklamaya göre Oppenheim'da Wright'le benzer biçimde açıkça devletlerin devletlerle olan savaşlarından bahsediyor. Yani diğer aktörleri savaşın bir tarafı olarak kabul etmiyor. Bu tanımlar savaşın taraflarının sadece devletler olması nedeniyle kapsamlı görülmeyebilir. Oysa üçüncü ülke müdahaleleri nedeniyle uluslararası hale gelen iç savaşlar gibi devletler arası örneklerden daha fazla yer kaplayan çatışma biçimleri Wright ve Oppenheim'ın tanımının da dışında kalıyor. Malinowski'ye göre savaş iki bağımsız siyasal birimin örgütlü askeri güçleri arasında milli ya da topluluğa ait bir politikanın izlenmesi amacıyla gerçekleştirilen silahlı mücadele. Yine Vasquez savaş kavramına üç önemli açıklama getiriyor. Birincisi, savaş kuralları ve teamülleri olan düzenli bir faaliyettir diyor Vasquez. İkincisi, savaş rastgele bir şiddet eylemi değildir. Savaş odaklandığı, hedef aldığı bir yönü olup onu başlatan bazı rasyonel amaçlar taşır ve son olarak bireysel değildir, kolektif ve sosyal anlamda örgütlü bir biçimde gerçekleşir diyor. Bu şimdiye kadar saydıklarımız bir önceki video ile birlikte savaşın nitel tanımlarıydı. Savaşın bir taraftan <clears throat> rakamlara dayalı nicel tanımlarını yapanlar da var. Mesela az önce örneğini verdiğimiz Quincy Wright aynı zamanda bin beş yüz bin dokuz yüz kırk arasındaki yaklaşık beş yüz yıllık süreçte e, meydana gelen savaşları incelerken istatistik bir takım veriler de ortaya koyuyor ve böyle bir değerlendirmeye de tabi tutuyor. E, savaş nedir ya da ne savaştır sorusuna cevap ararken Wright aynı zamanda e, nicel e, bir tanımlama da yapıyor. Diyor ki gerek devletler arası, emperyal ya da kolonyal, gerekse iç savaş olsun, en az elli bin kişilik bir silahlı gücün dahil olduğu uluslararası sistemin üyeleri arasında gerçekleşen her çatışma savaştır şeklinde tanımlıyor. Yine e, Hervey ve Most'un da tanımları var. Onlar da nicel tanımları örnek olarak verilebilecek tanımlar. E, taraflardan her ikisi de e, şöyle söylüyorlar ortak tanımlarında. Taraflardan en az birinin belirli bir zaman diliminde diğerlerine karşı belirli büyüklükte askeri güç kullanmaya niyetli olduğu ve kullanabildiği, karşı direncin gösterildiği ve sıfırdan büyük olmamak kaydıyla belirli bir asgari e, zayiatın meydana geldiği en az iki tarafı olan belirli aktörlerin etkileşimlerinin bir çıktısıdır şeklinde tanımlıyorlar. Böylelikle nicel tanımlama, e, tanımlamalara da e, güncel manada bir örnek, birkaç örnek vermiş olduk. Sanırım e, şimdilik yeterli.
Teşekkür ediyorum komutanım. Kesinlikle modern biliminde savaş kavramını nasıl yorumladığını e, anlamış olduk bu sayede. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
Görüşmek üzere.